Kim o?
Doktor hanım.
Oo, doktor hanım hoş geldiniz.
Hastamın neredeymiş?
Hastanız burada doktor hanım. Kızımın biraz ateşi var.
Tamam. Ben ona iğneyi buradan, sonra karnın sesinden, sonra iğne yaptıktan sonra yere bandı çekeceğim.
Teşekkür ederim doktor hanım.
Bakın.
Bunlarla mı yapacaksınız?
Bu suyu. Yani hastanın bu da ateş ölçüsü.
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Yani bu da gözlük.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Ya bu da makas, bu da iğne.
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Aa, bu da nereden çıkmış ya? Bu doktor neyse beğenmez ya.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Şimdi ne yapacaksınız kızıma?
Gitmezsen olursun hasta. Geçmez günler yatakta, oynayamazsın
İlaç mı vereceksiniz doktor hanım?
İyi ki iyisin.
sokakta. Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
O haftaya ben.
Peki.
La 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 la
Ondan sonra bakın öyle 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 bağcı açmış.
Kızım, boğazın acıdı mı? Evet anne, birazcık acıdı. İyileşeceksin yavrum, o kadar olur, tamam mı bebeğim? Peki anne. Doktor hanım, başka ne yapacaksınız?
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Ama biraz gözlüğümü takayım.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Peki doktor hanım.
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Gözlüğünüz çok yakıştı size.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Doktora gitmekten korkma, gitmezsen olursun hasta.
İğne de mi yapacaksınız?
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta. Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Öyle mi?
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Oo, anne acıdı.
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Doktor hanım çok acımış kızımın bacağı.
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Peki doktor hanım.
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Tamam. Kızım nasılsın? Anneciğim biraz daha iyiyim. Tamam yavrum, iyileşeceksin.
Daha iyi kızım. Daha karnını.
Kızımı kesecek misiniz?
Hayır, yani öyle karnını çektikten sonra böyle el onunla çıkartacak.
Karnında böcekler mi varmış?
Karnını çek.
Tamam, karnında böcekler mi var doktor hanım?
Bakın.
Hii, neden olmuş?
Evet.
Yemek mi yememiş?
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım. Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Ay böcekleri aldı. Ay evin içine attı böcekleri.
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım. Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Doktor hanım, şu anda iyileşiyor mu kızım?
Doktora gitmekten korkma, gitmezsen olursun hasta. Geçmez günler yatakta, oynayamazsın
Onunla da mı ilaç vereceksiniz?
Hayır, o ilaç değil.
sokakta.
O iğne.
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Burada ona yere bakmışlar. Bakın bir tane bir yere bakmış var.
Ay doktor hanım, bu kaçıncı iğnesi? Neden böyle yapıyorsunuz?
Ben onlara iki tane iğne vardı.
Tamam peki.
Hayır, hayır daha dokunmadım.
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Anneciğim çok acıdı. Tamam kızım, tamam, iyileşeceksin.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
Bak yemek yemediğin için karnında böcekler çıkmış, görüyor musun?
Ben doktorum doktorum, hastalara bakarım.
Of of.
Bazen ilaç yazarım, bazen iğne yaparım.
O ne doktor hanım, ben bilmiyorum.
Doktora gitmekten korkma, gitmezsen olursun hasta.
Böyle tutuyoruz. Böyle ateşini
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
tansiyon.
Evet doktor hanım, tansiyonunu ölçeceksiniz öyle mi?
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta. Geçmez günler yatakta,
Yani bak iğne yapmış.
Tamam, teşekkür ederiz.
oynayamazsın sokakta. Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
Daha iyileşmemiş mi kızım?
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
2 dakika burada kalması.
Geçmez günler yatakta, oynayamazsın sokakta.
2 dakika burada kalması lazım. Tamam doktor hanım, başına oturun bekleyin bakalım. Birazcık kontrol edin bebeğimi. Ateşine bakın. Neyi var neyi yok.
Bir de karnına bakacaktım.
Tamam doktor hanım, bakın bakalım.
Daha iyi mi?
Daha iyileşmemiş mi? Ah kızım.
Bak, bak annesi. Bak orada iğne var. Görüyor musun?
Gördüm, gördüm. Bakayım, bakayım, bakayım. Evet, orada iğne var.
İyi ama ona iğne yap.
Teşekkür ederim doktor hanım.
2 dakika burada kalması lazım.
Peki doktor hanım.
Öyle koyu, öyle bana iğnesi lazım. Bir de karnı, bir de yüzü.
Peki doktor hanım, siz daha iyisini bilirsiniz.
Bir de karnı.
Karnı da mı ağrıyor yavrum? <gasps> Canım benim.
Asidik. Sen hemen öyle iyisi merak etme.
Oo, teşekkür ederiz doktor hanım.
Bakın.
Tamam doktor hanım, kontrol mü edeceksiniz kızımı? Tamam.
Bakın iğne.
Gördüm doktor hanım. Aa, Ayşe, canın çok mu acıyor kızım? Evet anneciğim. Doktor hanım, kızımın ateşine tekrar bakar mısınız lütfen? Belki iyileşmiştir.
Tamam. Bakın.
İyileşmiş mi?
Bakın.
Evet, birazcık iyileşmiş.
Ama birazcık iyiyse ama bu burada kayabilir.
Peki doktor hanım.
Hadi bakayım. Asidi.
Ateşini mi kontrol ediyorsunuz? İyileşmiş mi doktor hanım?
Evet. Şimdi kızını da alabilirsin.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun. Ay kızım, Ayşe, doktor hanım gidiyor artık, seni iyileştirdi. Onu öpmek ister misin? Doktor hanım, Ayşe'cik sizi öpmek istiyor.
Tamam. Öp bakalım.
Diğer taraftan da öpebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Doktor hanım, beni iyileştirdiniz. Havanızı yesinler doktor hanım.
Ben şimdi gidiyorum.
Tamam. Bay bay.